Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa. Nihal Atsız'ın bu dizelerde söz ettiği Fatih Sultan Mehmet belki de bundan çok daha fazlasıydı. Bizzat ordusunun başında on yedi sefere çıkıp öldüğünde Venedik'in bayram yaptığı, Büyük Kartal öldü nidalarını attığı Osmanlı'nın entelektüel sultanı Fatih Sultan Mehmet. dokuz yaşında hafızlık ilmini öğrenip yirmi bir yaşında İstanbul'u fetheden hükümdar, altı dil bilmesinin yanı sıra resim ve şiir üzerine de çalışmalar gerçekleştirdi. Hüküm sürdüğü otuz yılda tamı tamına iki imparatorluk, on dört devlet, dört krallık, on bir prenslik yıktı. Ve bunları sadece kırk dokuz yıllık ömrüne sığdırdı. Doğumundan ölümüne kadar her yaptığıyla tarih sayfalarında önemli bir yer edinen Fatih Sultan Mehmet'in tabii ki ölümü de sıradan olmayacaktı. Kendi uyguladığı politikanın aksine bu sefer doğuya doğru, Anadolu'ya sefere çıkan sultan daha yolun başındayken hastalandı. Çoğu Osmanlı padişahında görülen gut hastalığı onda da vardı. bir Mayıs'ta çok şiddetli karın ağrıları başlayan sultanın hali hazırda romatizma ve gut hastalığı bulunuyordu. Bunun üzerine yeni hastalıklar da baş göstermeye başlamıştı. Fatih'in tedavisine Laristanlı Acem Hamidettin Ellari başladı. Ancak Ellari tedavide pek başarılı olamadı. Süreç böyle devam ederken Hekimbaşı Yakup Paşa tedaviyle görevlendirildi. Ancak Yakup Paşa da daha öncesinde Hekim Ellari'nin yanlış bir ilaç verdiğini ve artık onun etkisinden kurtulamayacağını iletiyordu. Diğer tabipler de tedavide çare bulamayınca ağrılarını azaltmak için Yakup Paşa Fatih'e şurup içirdi. Bu şurup işe yaramadığı gibi Fatih üç Mayıs bin dört yüz seksen bir tarihinde Gebze civarındaki Hünkârçayırı ordugahında henüz kırk dokuz yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Genel bir kanı olarak gut hastalığından dolayı öldüğü düşünülmekteydi. Ancak Alman tarihçi Franz Babinger, Yakup Paşa tarafından zehirlendiği iddiasını ortaya attı. Peki bu iddianın öznesi olan Yakup Paşa kimdi?
Yahudi asıllı olan Yakup Paşa sonradan Müslüman olmuş ve bir devşirme olarak saraya girmiştir. Esas adı Maestro Jacopo olup İtalya'nın Gaeta şehrinde bin dört yüz yirmi beş bin dört yüz otuz yılları arasında doğduğu düşünülmektedir. Papa beşinci Nikola, Yahudi hekimlerin verdikleri ilaçların Hristiyan ruhunu zedeleyeceğini söylüyordu. Bu durumdan sonra Yahudi doktorlar hiçbir şekilde iş yapamaz hale gelmişti. Bununla birlikte Fatih Sultan Mehmet'in sarayında Yahudi, Müslüman her milletten doktorların itibar gördüğü biliniyordu. İtalya Gaeta'dan Edirne'ye gelen Maestro, burada Yakup ismini alarak Müslüman olmuştu. İkinci Murat zamanında saraya giren Yakup Paşa ilk olarak hekim vasfıyla çalışmaya başlamıştı ve Fatih Sultan Mehmet döneminde aktif rol almıştı. Zamanla Fatih Sultan Mehmet'in en güvendiği isimler arasına girmişti. Yakup Paşa, Hünkârçayırı'ndaki ordugahta rahatsızlanan Fatih'in tedavisi için oraya çağrılmıştı. Fatih Sultan Mehmet'in ölümünden sonra öfkelenen Yeniçeriler tarafından linç edilip öldürülmüştü. Dönemin şartlarını da ele aldığımız zaman Yeniçerilerin sultanı iyileştirmeye çalışan bir hekime bu kadar sinirlenmesinin bir sebebi var mıydı? Yoksa Yeniçeriler bu sinirlerinde haklı mıydılar? Bundan önce Venedik'in Fatih'i zehirlemek için tam on dört suikast girişiminde bulunduğu yazılır. Fatih'in vefat haberi Venedik'e on altı gün sonra ulaşmış olup günlerce süren şenlikler düzenlenmiş ve top atışları yapılmıştır. Hristiyanlığın lideri Papa, bütün Avrupa kiliselerinde üç gün üç gece çanlar çalınıp şükür ayinleri yapılmasını emretmiştir. Franz Babinger'in Yakup Paşa için yaptığı araştırmaları topladığı makalesinde Osmanlı'nın ilerleyişini durduramayan Venedik'in Fatih Sultan Mehmet'i zehirleterek öldürmeye çalıştığı iddiası bulunmaktadır. Floransa asıllı Lando degli Albizzi isimli bir adamı bu uğurda İstanbul'a göndermişlerdir. Albizzi'nin Floransa konsolosu vasıtasıyla Yakup Paşa ile iletişime geçtiği düşünülmektedir. Bu şekilde iletilen teklifi Yakup Paşa uzunca düşünüp sonrasında peşin olarak on bin altın ve bin dört yüz yetmiş iki Mart'ından aynı yılın Mayıs'ına kadar sultanı öldürürse Venedik'e kabulü, ayrıca İstanbul'da kalan mallarına karşılık ise yirmi beş bin altın talep ederek Venediklilerin teklifini kabul ettiği tahmin edilmektedir. Fatih'in tedavisine başlanmadan önce ona içirdiği şurubun bağırsaklarını düğümlediğini ve bunun Fatih Sultan Mehmet'in ölümüne yol açtığı ortaya çıkıyor. Tarih boyunca Türklere karşı kahpece planlar yapanlar ve kuyumuzu kazmaya çalışanlar.
Süleyman Çakır'ın da dediği gibi, kurşun göğsümüze gelse eyvallah ama hep arkadan, hep kahpece.